دندنني وطبل طب طب طبني طب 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 طبني والسقف سق سق سقني والرقص قد طاب إني.
Kardeşler, şimdi adam biraz öfkelenmiş. Çocuk arka taraftan geliyor. Çocuklar oynar bilirsiniz yani. Camide. Sen bu çocuğa niye vuruyorsun ya? Muhammed Aleyhisselam'ın torunları Peygamberimiz Aleyhisselam Cuma hutbesinde hutbeye çıkmış. İnsanlara vaaz veriyor. Hasan ve Hüseyin, Allah onlara razı olsun. Torunları geliyor Peygamberimizin yanına. Peygamberimiz torunlarının bir tanesini sağ omzuna, birini sol omzuna alıyor. Hutbe okumaya devam ediyor. Hutbede ya. Bizim cemaat bir çocuk vay bir çocuk yanında oynamasın. Oynadığı anda çifteyi indiriyor. Şimdi siz burada tabii neye baktınız? Çocuğa vurdu mu çocuk daha sonra başka bir şey yaptı mı? Sizin baktığınız şey budur. Benim aklıma gelen ilk şey şu. Adamın namazı bozuldu mu bozulmadı mı? Fıkhi olarak kardeşler. Bugün fetvayı ben vermeyeceğim, siz verin. Bu adamın namazı bozuldu mu? Kardeşlerin çoğu dedi ki bozuldu. Şimdi namazın bozulabilmesi için iki ayağın yerden kalkması lazım. Bak uçar tekme atsaydı, yani geriye şöyle bir uçar tekme atsaydı tamam bozulurdu. Ama adam yeteneksiz. Pek fazla bir eğitim yok. Katır tekmesi attı arka tarafa. Tek bacakla. Bu mekruh olur kardeşler. Fıkhi olarak mekruh olur. Yani namazın sevabı düşer ama namaz bozulmuş olmaz. Bunu dikkatinize sunarım. Çocuk işte oynar, çocuk oynar. Senin buna vurmaman lazım ya. Şunu yapabilirsin fetvada. Mesela önünden birisi geçiyor. E, camide önünden birisi geçerken elini kaldırabilirsin. Tek elini. Çift el değil bak. Tek elini öne koyabilirsin. Hani bu günaha ortak olma. Önünden geçme, biraz daha uzaktan geç. Çünkü namaz kılan bir insanın önünden geçmek büyük günahlardandır. Bunu engellemek adına tek elini kaldırabilirsin. Ama iki elle hamle yapamıyorsun. İki ayakla hamle yapmak da bunun gibidir. Namazı bozar.